Evimdeyim de bunlar ne? Bakalım bunun şeyinde ne var? Aa, Mario ama şey Mario bir. Oha, televizyon. Bilgisayar. Hadi oynasın. Yes. Şeyim burada. Telefon. Xbox. Xbox mı diyor? Hadi dışarıya çıkalım. Bakalım. Yeter yeter. Ne olmuş? İlk defa kıramıyorum. Kırılmıyor. Bakın böyle yapıyor, sonra böyle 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 yapıyor. Sonra böyle buraya kırarım. Çok zaman alır. Ben bir geçeyim ya buraları. İlk defa görüyorum. Telefonum oldu. Bir dakika, bir şey yapacağım. O telefon. Eli böyle. Telefon. Neyse ben bunu oynarım. Çünkü. Çok güzel. O araba mı? Araba. Araba araba. Araba. Bu ne? 3, 2, 1. Ne? Aa, deprem oluyor.
Mustafa.
Oha. Çok güzel. Buralarda da var. E ben buradan nasıl çıkacağım? Oha, çok iyi şey. Bastık 3, 2, 1. Bak böyle olacak, ben sallamayacağım. Aa, yer sallanıyor. Çekti.
Şu an ben kontrol etmiyorum. Aman neyse şimdi kontrol ediyorum. Çıkalım da şu arabaya binelim kırmızı. Kırmızıya girelim. Binelim. Çabuk. Of, yürüyor mu lan? Çok hızlı. Benim arabam. Ay, ay çık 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 çık. Çıkalım çık çık. Bu ne gözlük, gözcü kulesi mi? Gözcü kulesi de tam da anlamadım. Galiba gözcü. Oğlum bir dakika dur dur dur. Dur bir dakika. Bu ne? Bu ne? Ha bak burada da bir şey var. Bu ne? Aa bak burada arabalar falan var. Bir dakika, içinde motosiklet var mı motosiklet? Motosiklet çok sürmek istiyorum. Aa dur bir. Motor. Oğlum hiç kimse yok ki. Hiç kimse yok. Allah beleş. Yeşil, ben bunu Tarık'a hediye etmem. Orada araba var ama turuncu. Bir dakika dur dur bir şey yapacağım. Bakalım. Oo. Bakın. Bacağım kırıldı. Şaka şaka, o kadar da kırılmadı. Bu ne, bu ne, burası ne, bu ne, bu ne, bu ne? Aa bak benim nerede? Bum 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 bum. Bunu buraya yapacağız. Buraya galiba bunu da şuraya.
Heh, tamam. Bunu buraya asacağız. Şunu alalım. Bunu buraya asacağız. Buraya. Bunu buraya. Bak bunu da buraya. Bunu buraya. Tamam, yaptık. Abla. Abla bana seviyor. Neyse, şurası ne? Bu ne? Burası neresi? Bir dakika, giremiyorum. Bariyer koymuşlar. Gel. Ne oldu? Aa, zombi! Aa, bebek! Bebek zombi çok korkunç. Bakın! Çok tatlı. Geleceğim bak. Gelme, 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 gelme. Oh, yap, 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 yap. Yapma, yapma, yapma. Oh. Öf ya. Gidelim. Bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne, o ne, bu ne? La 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 la. O bisiklet. Bu niye yavaş? Ben gidiyorum hadi.
Stop. Öldüler. Aa, yine geliyor. Kurtarın beni. Kurtarın. Gelmeyin bebek. Baksana bir şey yapmıyorum. Git. Git çıksın diye. Komut bloğu. Bak ben buraya gidersem ölürüm. Şuraya koyalım. Çıkamıyor. Çıkamazsa beni şuraya götürmeleri lazım. Hayır. Hayır. Aşağı inmeye çalışıyorum. Kır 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 kır. Kır lan. Kırdım. Cemil. Oh, oh, ya ben çok iyi şeyler yapmıştım. Bak bazıları burada duruyor beni öldürmek için. Bak aa, tabii. Hoppa. Çok korkunç. Şu çöle gidelim. Ay yanıyorum, yanıyorum, kaç. Kaç. Kaç, kaç. Yanıyorum. Yanıyorum.